Kadına şiddetin artmasının sebebi ne? Yürekten yakılan bu topraklarda yaşananları anlatan türkülerimiz, kadınlarımızın ölümlerini, bu artan şiddeti şimdi nasıl anlatacak soruyorum. Bu şiddet neden artıyor sence?
Yani üstad, valla insan e, aklının, beyninin ben bu ilkellikten vazgeçmesi ve terbiye edilir olması gerektiğini e, düşünüyorum. Çünkü e, bu kavramın artık böyle insana, doğaya, canlıya e, onun yerini onların alması lazım diye düşünüyorum. Yani bu yeni yetişen kuşağın özellikle temel, temel derslerde, yani çocuklarımızın temel derslerine de, derslerine de, de bu şiddetle ilgili, e, demokratik hukukla ilgili, demokratik kültürle ilgili de dersler konarak bunun, bu işin eğitimle çözülebileceğini düşünüyorum. Yani bu gerçekten bir bakış açısı ve eğitimle düzülebilir diye düşünüyorum.
Peki e, kadına şiddet, kadınlarımızın korunması ve bir başka konu daha var. E, onu soruyorum, zaten cevabını biliyorum genelde. E, İstanbul Sözleşmesi meselesini, onu sormayacağım özellikle. Tahmin ediyorum vereceğin cevabı. İstanbul Sözleşmesi'nin yanında olacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Herhalde. Ee, kendi kendime de gelin güvey olmuyor. Ama şunu sormak istiyorum. Ee, son zamanlarda e, senin gibi sanatçılar ya da benim gibi e, televizyonda program gerçekleştirenler için aslında bir e, siyaseten doğru, politically correct bir lisana uyum e, göstermemiz gerekiyor. O da L G B T I e, diye isim isimlendirdiğimiz, yani herkese e, yaşam hakkı e, diye e, anlattığımız bir söyleme uyum sağlamamız gerekiyor. Bu senin dilinde de var mı? Sen bir şey söylediğin zaman oradan birisi çıkıp ama L G B T I var falan böyle bir şey diyor musun?
Yok, yok.
L G B T i'nin açılımını biliyor musun?
Hı hı, biliyorum.
Biliyorsun. Peki e, ben mesela e, L G B T I ile ilgili konuştuğum zaman en son eklenen i'yi e, birkaç yerde e, söylemediğim için e, azarlandım bazı dost meclislerinde, i de var filan gibilerden.
Hı.
E dedim yani zaten ben bunu söylemeye başlayınca arkası gelmiyor mu sizin açınızda? Hayır, o da söylenecek filan gibi. Ya da e, bir iki yerde şu da oldu. Hanımlar beyler diye hitap edince e, bir yerde bir ödül töreni gibi şeydi. Başka yok mu falan. Niye bu kadar söyleyince yetmiyor mu yani gibi böyle bir politically correct, siyaseten doğru, siyaseten doğruculuk gibi çok tasvip etmediğimiz bir mecburiyet de var. Bir sanatçı olarak bunu yaşıyor musun?
Ben yani bu konuda fikir beyan etmek istemiyorum işin doğrusu. Ama bas.
Bassana düğmeye, niye bas?
<laughs> Yavuz Bingöl'e sadece sadece şu noktalayıcı diyoruz buna. Sadece noktalayıcıya bassın diye sonunda bir yerde zorladım yani.
Seninle sohbet etmeyi özlemişiz Üstad.
<laughs> Ha, ben, ben, ben de özledim.
Biz televizyonlarda daha çok programlar yaptık. Yani eğlence programlarını yaptığım programları gerçekten çok şey özledik.
Tatlım efendim. Öyle bir e, öyle bir şey söyledin bana, onu söyle.
Evet.
Beyazıt'ı da kattın.
Evet.
E, İbrahim Tatlıses'i de kattın.
E, Beyazıt'ı katmamıştım da. Sen, yani ben senin programlarını ve İbrahim abinin programlarını çok özledim.
Katmadım, ben söyledim onu.
Beyaz Şov'u da özledik tabii de. Çünkü bu eğlence programları tam da şu anda çok gerekli Üstad ya. Ben televizyon yöneticisi ya da televizyon sahibi olsam şu pandemi sürecinde insanlar evlerine kapanıyor ve sayıda gitgide artıyor. İkinci dalga falan diyorlar. Bu tip programları çok önemserim ve yaparım diye düşünüyorum. Yani bu
Ya ben de anlamıyorum. Beyaz Şov'un Beyaz Şov'un e, tekrarlarını koydular.
ben evet özledim ben.
Beyaz Şov'un tekrarlarını koydular. E, Kanal D'ye. Çok da doğru yaptı. Yani e, herkes bayıldı. E, Twitter'da kaç... Ya kendi dizilerini, kendi dizilerini Twitter'da trending topic yapmak için o bot hesap mı diyorlar, bir şeyler diyorlar. Onlara dünya kadar paraya, yani dizi yeni başlamış. O gece ilk defa oynuyor Kanal D'de, Star'da, Show'da, başka bir şeyde. Allah Allah, insanlar da ne kadar saf ki dizi görünce Allah'ım ilk defa dizi görüyoruz. Hemen onun ismiyle bir e, tweet atmaya başlayalım. O da trending topic'te birinci olsun. Ya kim yer yahu? Hepsine bakıyorum. Hepsine bakıyorum o hesapların Allah aşkına. Falanca çok güzel oynuyor. Dizide çok güzel olmuş. Kimi kandırıyorsunuz? Kendinizi kandırıyorsunuz. O sosyal medya e, adamlarıyla akçelenerek kendi kanalınızı soyuyorsunuz. Kendi kanalınızı soyduğunuzun patron da farkında. Yıllarca kaç tane televizyonda çalıştım. Bir kanalı işaret etmeyeceğim. Patron mutlaka televizyon patronu kendisinin soyulduğunu bilir. Bizzat kaç tane patrondan duydum. Okancım yüzde on soysun, yüzde otuz soyuyor diyor adamcağız yani. Kaç tane adamdan bunu duydum, kaç kişiden bunu duydum. Ya beni soyuyorlar diyor. Hala, hala bunu yani bugün dijitale rağmen bunu yapıyorlar ya. Ben niye bir haber kanalında çok mutluyum? Niçin haber kanalında çok mutluyum? Çünkü soyulacak bir şey yok, çalınacak bir şey yok. Yani işte ne var? Kamera var. Kameramanı çalabilirsin, götürebilirsin. Kamerayı çalarsın, monitörü çalarsın. Burada bir şey yok. Böyle bir bütçeler yok. Zar zor ayakta duran bir kanalda hiç olmazsa namuslu bir şekilde, namuslu insanlarla beraber çalışmaktan çok mutluyum. Onun dışında sen neler gördün, ben neler gördüm. Sen televizyonda da dizilerde oynadın.
Ya işte ben bu arada senin oyunculuğunu da özledim. O ayrı konu ama senin programların üstad yani gerçekten şu anda şu, çok gerekli biliyor musunuz?
Tatlım efendim.
Sen bir eğlence
E tabi Beyaz Şov'u tekrar koysunlar. Be- beyaz bu kadar müzisyen, bu kadar müzisyen e, YouTube'da takla attırıyorlar.
E, takla attırıyorlar. Bir tane şarkı çıkarıyor filanca. Bir takla attırıyor. yüz yirmi milyon kişi izlemiş. Beyoncé kıskanır. Beyoncé'nin klibi o kadar izlenmiyor. Rolling Stones o kadar izlenmiyor.
O rakamlar biraz abartılı işte.
Falan. Hayır hayır var ama o yapamıyorlar artık.
Var, gerçek olanlar da var da.
Yapamıyorlar artık. Ama gerçek olan, gerçek olan eskiden bizim Beyazıt'ın da benim de çıkardığım yeni müzisyenler e, çıkıyordu, kendini gösteriyordu.
Hı hı.
Aynen Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da olduğu gibi şarkısını dinletiyordu. Ertesi gün satıyordu, dinleniyordu. Şimdi bu program yok. Kaç paraydı talk show'lar? Kaç paraydı talk show'ların maliyeti? Bir dizinin, bir dizinin efendim onda biri.
Dörtte biridir herhalde.
Bir dizinin onda biriydi. Gece çıkıyorduk. Bir dizinin onda biriydi. Ama ne vardı? O kanalın genel yayın yönetmeni, o kanalın program müdürü, o kanalın prodüksiyonu, iç yapımları, bilmem nesi, orada çalışan insanların talk show üzerinden rüşvet akçelenmesi yapmasına imkan yok. Bunun için uygun alan diziler. Niçin dizi yaptırıyorlar? Niçin o dizilerle beraber batıyorlar şu anda? Çünkü hala oradan rüşvetler alınıyor, veriliyor bilmem ne. Talk show'da ne rüşvet alacaksın? Kaç para ki talk show onun üzerinden rüşvet alacaksın? Olacak iş değil. Ama sen dizilerde oynadın, anlatsana.